Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kremasız mantar çorbası tarifi paylaşacağım. Çok lezzetli bir çorba. Şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Malzemelerim on adet kadar mantar. Yani bir iki yüz iki yüz elli gram kadar ediyor gram usulüyle de. iki yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk su bardağı süt. Süt miktarını arttırıp su miktarını da azaltabilirsiniz. Bunun dışında üç buçuk dört su bardağı kadar da su kullanacağım arkadaşlar, sıcak su. bir yemek kaşığı kadar da mantarlarımı kavurmak için sıvı yağım var. İsterseniz tereyağı yerine de sıvı yağ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağlı daha lezzetli olduğu için kullanıyorum. Bu arada bir püf noktası daha söyleyeyim. Bir bardak kadar kendi haşlamış olduğunuz etin suyundan koyarsanız çok daha lezzetli olacaktır. Ben hani e, bulyon kullanmayı sevmediğim için öyle kullanmayı tercih ediyorum. Bulyon da kullanabilirsiniz isterseniz. Mantarlarımızı çok güzel bir şekilde yıkadık. Şimdi ben şu şekilde doğramayı tercih ediyorum. İstediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Şöyle minik minik doğrayalım. Çok kalın olmayacak şekilde. Doğradıktan sonra da tavamızda güzelce bir yemek kaşığı sıvı yağla kavuruyoruz. Suyunu çekip salacak. Sonrasında kullanıma hazır hale gelecek. Mantarlarımı güzelce doğradım. Üzerine bir bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim ve çok az da tuzumdan ekleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında güzelce kavrulup suyunu çekip salıp tekrar çekene kadar bekleyeceğim. Biraz kavrulduktan sonra zaten kapağını kapatacağım ve güzelce suyunu çekene kadar bekleyeceğim. O arada da unumu kavuracağım. Mantarlar suyunu gördüğünüz gibi saldı. Şimdi suyunu çekene kadar kapağını kapatacağım. Bu arada bu tarafa da diğer tencereme de tereyağımı koyup unumu kavuracağım. Tencereme tereyağımı aldım. İsterseniz mantarı pişirdiğiniz tencerede de yapabilirsiniz ama bazen un topaklanabiliyor. Bunun için ben unu ayrı kavuruyorum. Mantarla birleşince topaklanmasın diye. Bu arada zaten su ve sütünü ılık koyarsanız topaklanma olmayacaktır. Bu bilgiyi de vermiş olayım. iki yemek kaşığı unumu da koydum. Güzelce kavuruyorum. Diğer çorbalardaki gibi.
Mantarlarım suyunu çekmek üzere. Bir taraftan da unum kavruluyor. Unun zaten kavrulmuş olduğunu şöyle topaklanıp açılmasından anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi başta şöyle bir topak haline gelmişti. Şu anda açılmaya başladı. Zaten kısa bir süre sonra suyunu ve sütünü ekleyeceğim. Unum kavruldu. Hafif rengi gördüğünüz gibi kızarmaya başladı hafif bir şekilde. Şimdi suyu ben ölçerek koymuştum arkadaşlar. Burada üç buçuk bardak kadar su var. dörde yakın. Yavaş yavaş yüzünüze de dikkat ederek ekleyelim. Şöyle az bir şey ekledikten sonra topakların çözülmesi için güzelce karıştıralım. Dediğim gibi ben mantarı bundan önceki aşamada koymadım. Eğer topak kalırsa rondodan geçirebilirsiniz iki dakikada. Pürüzsüz bir kıvam alması için. Bunun için mantarları ilave etmeden önce su ve sütünü ekleyip güzelce topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum. İsterseniz mikserden de yardım alabilirsiniz. Suyumu koymuştum. Sütümü de koyuyorum arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi hafif topaklar kaldı. Bunların da gitmesi için rondoyla şöyle bir rondodan geçireceğim. Çok dibine değdirmeden yeterince oldu. Zaten şöyle baktığınızda da görebilirsiniz. Bakın topak kalmadı. Evet. Şimdi içine mantarlarımı ilave edebilirim arkadaşlar. Biraz daha suyunu çekmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekti zaten, yağı kaldı. Mantarları da ilave edeceğim. Bu arada bir bardak da et suyu koyacağım. Varsa et suyu da koyabilirsiniz. Yoksa çok lazım değil. Tuzunu da ekleyip pişmeye bırakacağım. Bir bardak da et suyundan koyduk arkadaşlar. Şimdi üzerine mantarlarımızı ilave ediyoruz.
Sonrasında pişmeye bırakıyoruz. Bir on beş yirmi dakika. Sadece tadım kontrolü yapıp gerisini bırakabilirsiniz. Çünkü piştikten sonra aslında tamamdır. Mantarlarına sadece bakın pişip pişmediğini. Bu yeterli olacak. Üzerine de kırmızı biberle sos yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kremasız ve gayet lezzetli bir çorba oluyor. Kaynadıkça üstündeki köpükler falan da gidecek. Çok lezzetli bir çorba kalacak. Çorbamız kaynadı. Altını kapattım. Şimdi sosuna geçeceğim. Sos isteğe bağlı ama bence çok yakışıyor. Şöyle birazcık tereyağı ve birazcık da sıvı yağ aldım kabıma. İsterseniz tamamen sıvı yağla da yapabilirsiniz. Güzelce eriteceğim. Güzelce eridikten sonra şöyle bir miktar pul biber, isteğinize göre karabiber de ekleyebilirsiniz. Ben sadece pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle kırmızı bir görüntü olmasını istiyorum üzerinde, gayet güzel oluyor. Fazla pişirmiyoruz. Hemen kapatıyoruz altını. Şimdi sunumuna geçeceğim. Çorbanın su ve sütünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben çorbaları çok koyu sevmiyorum. Bu yüzden de biraz sıvı yapıyorum ama dediğim gibi azaltabilirsiniz. Birer bardak daha azaltarak da yapabilirsiniz bu çorbayı. Bence bu kıvam gayet güzel. Üzerine de sosumuzdan döküp servis yapıyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.